Yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ben oy verenlere, vermeyenlere de teşekkür etmek istiyorum. Bizim için önemli olan kutuplaşmak değil, birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha güzel günlere taşıyabilmek, çoluk çocuğumuza, gençlerimize bu topraklarda güvenli bir gelecek sunabilmek için çalışmalarımızı bu anlayışla yürütmekten bize, bize yakışan budur. Dolayısıyla bir kez daha halkımıza teşekkür etmek istiyorum.
Artık birlikte kazanacağız.
Ben seçimlere katılan, demokrasi sınavına katkısını koyan diğer Cumhurbaşkanı adaylarına da yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Arıklı'ya ve Fikri Ataoğlu'na elbette beni bugün yapılan seçimde destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Rauf Denktaş kardeşimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Açık destek verdiği için. Ama tabii ki bu pandemi süresince gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşarken, hükümet ederken aldığımız tedbirlerle, yaptığımız çalışmalarla bugün dünyanın büyük ülkeleri hala daha pandeminin sıkıntısını yaşarken, Güney Kıbrıs'ta günde iki yüze yakın vaka çıkarken bizde vaka yoktur değerli kardeşlerim.
Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü artık birlikte.
Pandemiden dolayı gerçekten olağanüstü koşullarda hükümet ederken Ulusal Birlik Partisi ve Halkın Partisi'nin oluşturduğu koalisyon hükümetinde çok önemli, çok değerli çalışmalar yaptık. Bu bakımdan Sayın Kudret Özersay'a ve arkadaşlarına da teşekkür etmek istiyorum. Ama tabii ki pandemi döneminde yaşanan sıkıntılar, ekonominin gerçekten büyük bir sıkıntı içerisine, içerisine girmesi, kamu maliyesinde yaşanan sıkıntılar ve tabii ki bizlere büyük destek vererek bizlerin o sıkıntıları aşmasına büyük katkısını koyan Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ne de teşekkür etmek istiyorum. Başta Başta tabii ki Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve yardımcısı Fuat Oktay'a da çok teşekkür etmek istiyorum.
İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurtta Mağusa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü artık birlikte.
Biz vefalı insanlar olarak Kıbrıs Türk halkı bu topraklarda yaşam mücadelesi verirken elbette her zaman bizim yanımızda olan ve buraya evlatlarını gönderen, şehitler veren Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte olmaktan övünç ve kıvanç duymaktayız.
Doğru karar bizim oylarımız tüm oyunları bozar.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman seçim malzemesi yapmak için anavatan Türkiye'ye laf uzatanlara reddediyoruz, kınıyoruz.
Tüm oyunları bozar.
Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bugün bu neticeyle artık gerilim geride kalmıştır. Artık rahatlık, çalışma, birlik ve beraberlik ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ileriye nasıl taşırız, onun çalışmalarını yürümek durumundayız. Ben Cumhurbaşkanı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha ileriye taşımak için Kıbrıs Türk halkının bu topraklarda başı dik ve onurlu bir şekilde yaşaması için her yerde çalışmalarımı bu anlayışla yürüteceğim. Değerli kardeşlerimiz, değerli halkımız.
İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurtta Mağusa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü artık birlikte.
Dolayısıyla değerli halkım, yaşam mücadelesi verirken elbette Kıbrıs Türk halkı bin dokuz yüz ellili yıllardan beridir bağımsızlığına, özgürlüğüne, toprağına ve bayrağına çok önem vermektedir. Biz de elbette dünyayla ilişkiler içerisinde, gerektiğinde müzakere masasında, ancak bizim vazgeçilmez şartlarımızı, kırmızı çizgilerimizi asla onlardan taviz vermeyeceğimizi bir kez daha buradan bütün dünyaya haykırmak istiyorum.
Tüm oyunları bozar.
Bizler için halkımızın teveccühüyle yapılan bütün tartışmalarda artık aldığımız onay doğrultusunda kendi devletimize sahip çıkmak, toprağımıza sahip çıkmak ve Türkiye'mizin buraya garantörlüğüne de sahip çıkmak bizlerden halkın teveccühüdür. Dolayısıyla bir kez daha bunları bütün dünya kamuoyuna buradan duyurmak istiyorum. Duyurmak istiyorum.
Ayağa kalk yürü artık birlikte kazanacağız.
Ve gerçekten de ne kadar mutlu olduğumu bir kez daha sizlere paylaşmak istiyorum. Çünkü çok şeyler yazıldı, çok şeyler çizildi. Sosyal medyada neler neler söylenildi. Ama halk halkımızın onayıyla bu zaferi elde etmek ve dolayısıyla buradan bütün dünyaya bizlerin düşüncelerini, fikirlerini, beklentilerini ve Kıbrıs Türk halkının bağımsız ve onurlu bir şekilde kendi devleti çatısı, çatısı altında yaşama mücadelesine artık dünyanın da saygı duyması gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum.
Bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü artık birlikte kazanacağız.
Bizler için önemli olan ezik değil, ancak başı dik, onurlu bir şekilde müzakere masalarında bundan sonra orada oturan Cumhurbaşkanı'nın sizleri o şekilde temsil etmesi gerekmektedir. Başı dik ve onurlu bir şekilde, ezik değil.
En doğru karar bizim oylarımız, tüm oyunları bozar.
Değerli halkımız, değerli Ulusal Birlik Partiler, gerçekten çok çalıştık. Çok